Selamünaleyküm. Fukara Terzane'nin değerli takipçileri. Bugün elimizde böyle bir şişme montumuz var. Kolunda ufak bir yırtığı var bu şekilde. Müşterimiz buna arma istemiyor. Çünkü düz bir model olduğu için herhangi bir şekilde arma istemiyor. Normalde biz buraya küçük bir arma koyarak burayı da kapatabiliriz ama şimdi kendi renginden kumaş da yok içinde. Kendi malından. Biz şimdi bunu nasıl kapatacağız? Tarifini yapacağım size. Şurada gördüğünüz patı buradan çıkaracağım, sökeceğim. İki kat kumaş olduğu için bir parçasını şuraya çakmak veya kalemlik gibi takacağım. Yani bir şekilde bir model yapacağız bunu. Onu hepsini size göstereceğim şimdi aşama aşama arkadaşlar. Şimdi bu parçayı buradan söktük biz. Bu şekilde fermuarımızı açtık. Tekrar tamiratını yapacağız. Biz normalde istesek buraya armada kullanabiliriz. Fakat müşterimiz burada çok karman çorman bir şey istemiyor. Dümdüz kendi kumaşına olursa daha iyi olur diye söylüyor. Şimdi biz bunu da sökeceğiz arkadaşlar. Bu malzemeyi de sökeceğiz. Çünkü iki kattır bu. İnce bir şekilde buraya takacağız. Onu da şimdi size göstereceğim. Şimdi biz bunu böldük. Bir tarafı elyaflıdır, bir tarafı elyafsızdır. Elyafsız olan tarafı şu ölçülere göre kesip takacağız. Zaten bu elyaf, alttaki malzeme elyaflı olduğu için bunu kullanmamıza gerek yok. Biraz kalın kaçar bu. Sökeriz, kullanırız ama kalın kaçar diye kullanmıyoruz. Bunu kullanacağız. Söküp yani bu ölçüye göre kesip buraya takacağız. Bitişini de göstereceğim inşallah size. Evet arkadaşlar, arma kullanmadan bu şekilde model gibi hiç de kötü durmayacak bir şekilde en azından ekstra arma masrafı yapmadan böyle. Bunu şimdi bitirdik. Fermuarımızı da takacağız. Tekrar eski haline getireceğiz. İnşallah onu da göstereceğim. Evet değerli arkadaşlar, montumuzu tekrar eski haline getirdik. Fermuarımızı taktık. Kolumuzun tamiratını yaptık. Arma kullanmadan yırtığı kapattık.
Beğenmeyi, takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Videolarımızı kısa kısa çekiyoruz. Şimdilik çok fazla vaktinizi almak istemiyoruz. Çünkü uzun videolar kafanızı şişirmesin diye bu şekilde kısa kısa gösteriyoruz. En azından fikir edinmiş olursunuz. Ya da böyle bir şey başınıza geldiği zaman terzinize gösterip onlardan gerekli yardımı, gerekli desteği alırsınız. Teşekkür ederim. Vaktinizi aldım. Fukara terzi olarak beğenmeyi unutmayın. Hayırlı günler dilerim.